İl Göç İdaresi yeni bir duyuru yayınladı. Kişilere yapılacak tebliğlerin gönderimine ve teslimatına ilişkin Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi (UETS) oluşturulmuştur. Göç İdaresi Başkanlığınca yabancılarla ilgili yapılacak iş ve işlemlerden ikamet izni uzatma başvurularında UETS adresi istenecek. Buna ilişkin olarak 15 Nisan 2024 tarihinden itibaren yabancıların randevu gününde sunacakları dosyalarına UETS başvuru formunda eklemeleri talep edilecektir. 18 yaşından küçük yabancıların ikamet izni değerlendirme sonuçları ailesi veya yasal temsilcisinin sahip oldukları UETS adresleri üzerinden yapılacaktır. Çocukların UETS adresi beyan etmeleri zorunlu değildir. Yabancılar UETS adreslerini pasaport ve yabancı kimlik numarası, GSM numarası, geçerli e-posta adresi ibraz etmeleri ve UETS başvuru formunu doldurmaları akabinde PTT şubelerinden alabileceklerdir. Konuyla ilgili linki açıklama kısmına bırakıyorum. Daha fazlası için beni takip et.
Rüzgar gibi yine düştüm yüce dağlardan.